Ülkemizi derinden etkileyen deprem felaketinin ardından Süper Lig maratonu erteleme maçlarıyla başladı. Ara transfer döneminde Jayden Oosterwolde, Samet Akaydın gibi isimlerle kadrosunu güçlendiren Fenerbahçe, erteleme maçında Konyaspor'u dört sıfır mağlup etti. Premier Lig'de zirve yarışı kızışıyor. Geçtiğimiz hafta son dakikada attığı gollerle Aston Villa'yı mağlup ederek zirveyi geri alan Arsenal, zorlu Leicester deplasmanında üç puanı tek golle aldı. Nottingham Forest ile berabere kalarak zirveyi kaptıran Manchester City, deplasmanda Bournemouth'u dört bir geçerek rahat bir galibiyet aldı. N B A'de Doğu'nun lideri Milwaukee Bucks, Giannis Antetokounmpo'nun double-double yaptığı maçta Brooklyn Nets'i yüz on sekiz yüz on dört mağlup etti. Şimdi de yarış tutkunları için özel bir haberimiz var. Formula bir dünya çapında giderek daha fazla taraftarı kendisine çekerken bu talebi karşılamak adına yeni fırsatlar sunuyor. F bir Unlocked adlı yeni bir platform kuran F bir yönetimi taraftarların spor hakkında daha fazla bilgi edinmelerini sağlarken mevcut ve eski sürücüler, ünlü isimler ve F bir uzmanlarıyla özel röportajlara ve makalelere erişim fırsatı sağlıyor.